Soğuk Savaş'ın bitişiyle ortaya atılan en önemli tez Fukuyama'nın tarihin sonu geldi iddiasıydı. Oysa 11 Eylül 2001 bu akışı kıran tarihi bir gündü. 11 Eylül sabahı El-Kaide mensubu 19 kişi 4 yolcu uçağını kaçırdı. 8.46'da ilk uçak Dünya Ticaret Merkezi'nin Kuzey Kulesi'ne çarptı. Başta bir kaza gibi algılandı ama 9.03'te ikinci uçak Güney Kule'ye vurdu. Artık bunun organize bir terör saldırısı olduğu anlaşıldı. 9.37'de Pentagon hedef alındı. 93 numaralı uçaktaysa yolcular diğer saldırıları öğrenip silahsız bir direniş başlattı. Yolcular uçağın hedefe ulaşmasını engelledi. Uçak 10.03'te Pensilvanya'da boş bir araziye düştü. Kaçırılan iki yolcu uçağının çarpması sonucu çıkan yangına dayanamayan 110 katlı ikiz kuleler çelik gövdesine rağmen çöktü. Güney Kule 9.59'da, Kuzey Kule 10.28'de yıkıldı. Üstelik bu terör saldırısı televizyonlarda canlı yayınlandı. Dönemin ABD Başkanı George W. Bush ise Florida'da bir ilkokul ziyaretinde öğrencilerle konuştuğu sırada saldırı haberini aldı. Yaklaşık 3000 insan hayatını kaybetti. 93 ülkeden kurban vardı. Bu Pearl Harbor'dan sonra Amerikan topraklarında yaşanan en büyük şok oldu. Ancak 11 Eylül yalnızca ABD'ye değil, küresel sisteme yapılmış bir saldırıydı. Dünya Ticaret Merkezi ekonomik gücün, Pentagon askeri kudretin, Beyaz Saray ise siyasal liderliğin simgesiydi. Bu olay 21. yüzyılda savaşlar artık yalnızca cephede değil, ekranlarda da kazanıldığını gösterdi. 11 Eylül tartışmasız bir siyasi dönem miladıdır. 11 Eylül saldırılarının hala bir spekülasyon olduğu gündemini koruyor. Bu saldırılar bir noktada ABD'nin Orta Doğu politikasının mihenk taşı oldu. Amerika 11 Eylül'ü bahane ederek 2001'de Afganistan'a, 2003'te Irak'a girdi. İkinci Körfez Savaşı'nı 11 Eylül'ün gölgesinde başlattı. Yine 11 Eylül'den sonra Orta Doğulu olduğu için binlerce insan Guantanamo hapishanesine atıldı ve yıllarca işkence gördü. Amerikalılar adeta bir sürek avı başlattı. Washington yönetimi 11 Eylül'ün arkasına sığınarak Müslüman kimliğini küresel tehdit gibi gösterdi. İslamofobiyi meşrulaştırdı. 11 Eylül'den sonra ABD terörden ziyade İslam'a karşı savaş başlattı. 11 Eylül'den sonra güvenlik söylemi altında meşrulaşan şey aslında küresel bir ayrımcılık ve İslamofobiydi.